Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Çekim yasası, kuantum düşünce tekniği, bilinçaltı gibi merak edilen pek çok konu var. İşte bu konuyla ilgili soruların cevaplarını da bize Gizem Ünal verecek.
Size dair birçok konuyu merak ediyoruz. Aslında hem size hem de kurumunuza dair birçok soru yönelteceğim. Ama ilk öncelikle sizi daha yakından tanımak istiyoruz. Sonra da kurumunuz hakkında bilgilendirin.
Yaptığımız çalışmalar tamamen bilinçaltı dönüştürme çalışmaları. E, bu çalışmaların asıl niteliği tabii ki enerjiye bağlandığı için biz de e, kuantum alanını çok daha derin araştırmalarla, e, enerji sistemleriyle birleştirerek hem bir farkındalık oluşturan alan oluşturup hem bunu eğitimlerle destekleyerek hem de tabii ki şu anki kamplarımızda da destekleyerek birebir danışanlarımızla e, süreci geçiriyoruz. Haftalıkta bu arada bilinçaltı dönüşüm çalışmaları yapıyoruz.
Kuantum yaşam koçusunuz ama farklı alanlarda da danışmanlık veriyorsunuz bunun yanı sıra. Peki kuantum düşünce tekniği nedir ve tabii ki nasıl uygulanır?
Ee, evrende var olan her şey enerji. Biz de bir enerjisel varlıklarız. Sadece burada, bu evrende madde bedeni deneyimliyoruz. E, deneyimlediğimiz bu madde bedende aslında e, kuantum alanına bağlanarak istediğimiz her şeyi hayatımızda oluşturabilme özelliğine sahip varlıklarız. E, sadece e, sistemimizin tam anlamıyla nasıl doğru çalıştığını bilmiyoruz. Bu sistemi çok daha üst seviyede kullanabilmek için aslında teknikleri öğretebilmek ve bu farkındalığa ulaştırabilmek en büyük temel amaçlarımızdan biri. Kuantum alanından bahsedecek olduğumuzda aslında genel anlamda hayatın varoluşun sonsuzluktan geldiğini ve madde olan her şeyin yok olacağını biliyoruz. Bizler de madde bedenimizin bir yaratılış zamanı öncesi olduğunu ve sonrası olduğunu biliyoruz. Hepimizin bir sonu var. Ama ruhumuzun bir sonu yok ve ruhumuzun da sonu olmayan alanını şöyle tarif edebiliriz. Daha çok düşüncelerimiz, duygularımız ve sözlerimiz olarak. E, hayatın da bize şöyle bir e, sunumu var. Evrensel yaşam e, planlamasında hayat bize sadece evet diyerek cevap veriyor. Bizler de burada e, aslında duygularımızı, düşüncelerimizi ve hislerimizi çok daha doğru anlamda, e, sözlerimizi çok daha doğru anlamda kullanırsak, e, yüksek frekanslı yaşamlar yaşayarak e, doğru adımlarla bu hayatı çok daha üst, üst seviyede deneyimleyebilme hakkına sahibiz. E, frekansımızın uyumlandığı duygu neyse onunla karşılaşıyoruz. Olumsuz söylediğimiz her şeyin nasıl bize karşılığı tekrar olumsuz olarak dönüyorsa, e, olumlu söylediğimiz her şeyin de tekrar bize olumlu dönüşleri var. Bu da aslında e, bu yasanın en büyük kurallarından biri, bumerang yasası. E, birebir yaşadığımız, söylediğimiz her şeyin karşılığını tekrar hayatımızda deneyimleme sürecimiz. E, bir de bunun rezonans yasası var. E, bu da kuantumun ikinci en önemli yasalarından biri. E, bu da aslında yaşadığımız çocukluk sürecinde babamız, annemiz ya da yaşadığımız ortamda gördüğümüz kişiler kimse, bu insanlardan aldığımız birebir duygu neyse birebirini hayatımızda çekip deneyimleme sürecimiz.
E, normal şartlarda o anki duygumuz neyse, frekansımız neyse hayatımızda tekrar çekip deneyimlediğimiz alan da bu aslında. E, yani öfkeli bir halde yaşıyorsak, süreci böyle geçiriyorsak öfkeli olaylarla karşılaşma e, alanına giriyoruz. Yani birebir duyguyla uyumlanıyoruz. E, bizim amacımız da aslında hem daha doğru konuşup hem daha doğru hissetmek ve tabii ki çocukluktan aldığımız süreci de daha pozitif alana, yani saf sevgiye dönüştürmek. Çünkü evrendeki hiçbir şey kaybolmuyor. Özellikle de bizim söylediğimiz sözler bu evrende bir alan oluşturuyor. Oluşturulduğu bu alanda da sürekli bir varlık halinde. Sadece bunu negatif olanlarını pozitife dönüştürme hakkına sahibiz.
Konusu gelmişken sormak istiyorum. Benim de öğrendiğim ama günlük hayatta da sıkça uyguladığım bir teknik var. Olumsuz düşündüğümde ya da olumsuz konuştuğumda ya da çevremdeki birisi olumsuz konuştuğunda hemen iptal dedirtiyorum. Bu doğru bir teknik mi?
Söylediğimiz her şeyin ya da duygularımızın ya da düşüncelerimizin bu hayatta bir varlık alanı olduğundan bahsetmiştik ve bunlar yok olmuyor, dönüşebiliyor. Siz iptal dediğinizde yine dönüşecek ama neye dönüşeceği sizin bilinçaltınızdaki kodlara bağlı. Bunun için yine bilinçaltınızın kodlanması ve daha pozitif bir alanda mesela bu olumsuz sözleri söylediğinizde bunu iptal ederek saf sevgiye dönüştüreceğini bilinçaltınızın bilmesi gerekiyor.
Yani cümle mi oluşturmamız gerekiyor? Önce olumsuzu iptal ediyorum, yerine olumlu düşünceler koyuyorum gibi bir şey mi söylememiz gerek?
E, kesinlikle şöyle, e, eğer ki bilinçaltınızda iptal kodlanmadıysa e, bunu şöyle yapabilirsiniz. Bilinçaltımda e, bunu öncesinde kendinize bilinçaltıma bunu kodluyorum. E, her iptal dediğimde bunu saf sevgiyle yer değiştirmesine niyet ediyorum dediğinizde de aslında birçok şey değişmeye başlayacaktır. Ama e, bunu yapmasanız bile söylediğiniz olumsuz bir şeyin yerine iptal dediğinizde aynı anda bunun saf sevgiyle yer değiştirmesine niyet ediyorum da diyebilirsiniz.
Bir diğer merak edilen konuyu da e, aydınlatmak istiyorum tabii ki. Çekim yasasından bahsedelim. Çekim yasası nedir? Özellikle sosyal mecralarda son zamanlarda sıkça duyuyoruz. Kulağımıza alışmış bir terim oldu. Bundan da bahsedelim. Nasıl uygulanır?
Yani e, insan zaten yedi yirmi dört çekim yasasını kullanan bir varlık. Çünkü e, her an duygularımız neyse, nasıl söylediğim gibi e, o anki duyguyla uyumlanıyoruz. Ya da önceki verdiğimiz siparişlerle ya da herhangi bir karmanın içine dahil olduysak bunları hayatımıza çekip deneyimliyoruz. E, çekim yasasını çok daha doğru kullanabilmek için e, öncesinde e, bilinçaltımızı çok doğru ve üst frekanslara çıkartmamız gerekiyor. Bu alanı çok doğru ve üst frekansa çıkarttığımızda, oradaki olumsuz kodları olumluyla dönüştürdüğümüzde zaten çekim yasası kendi kendine çok daha yüksek frekanslı gelecek. Buna da şöyle bir örnek verelim. E, hayatınızda çok iyi bir eş istiyorsunuz. Diyorsunuz ki sadık olsun, e, sevgi dolu olsun, e, başarılı olsun, e, güzel ahlaklı olsun. Ama e, sizin tam bu e, saydığınız karaktere kendinizin de bürünmesi ve bu alanda aynı şekilde davranmanız gerekiyor.
Hem böyle yaşamanız hem de bilinçaltınızın sizi böyle tanıyor olması gerekiyor. Bir insanı ya da herhangi bir şeyi aslında başarıyı, mutluluğu, aşkı, sevgiyi, her şey aslında aynı şekilde hayatımıza kolaylıkla çekebiliriz. Yani çok fazla Elbette ki çekeriz çünkü, e, düşüncelerimiz aslında hayatımızın temelini oluşturuyor.
Yani sadece düşünerek çekebilir miyiz?
Fakat, e, bunu duyguya da çevirmeniz gerekiyor. Zaten sürekli düşündüğünüz bir şeyi mutlaka duyguya da çevirirsiniz. E, çok istediğiniz bir şey hayatınıza dahil olur. E, ama burada bir sınava dönüşebilir. E, bu da bilinçaltınızdaki olumsuz kodların iyileşmemesinden kaynaklı. Sebebi de şöyle bir örnekle verelim. E, bilinçaltınızda aldatılma korkunuz varsa ve siz bunu bilmiyorsanız mutlaka çok beğeneceğiniz, sizi çok mutlu edecek bir insanla karşılaşır ve onun tarafından aldatılırsınız. Buradaki sebep de aslında yaşam amacımıza çok uygun. Çünkü, e, yaşam amacımız, hani tecrübe dediğimiz alandan bahsediyoruz ya, bizim çok daha iyi bir hale gelmemiz. Yani biz, e, ne kadar, e, üst frekansa çıkarsak bu hayatı o kadar üst frekansa deneyimleriz ve kendi yüksek benliğimize o kadar kolay ulaşırız. Amaç da bu. E, buradaki sınav alanı dediğimiz şey bu. Onun için böyle sınavlardan geçiyoruz. E, ve bu çekim yasasını bu şekilde bilinçsiz bir şekilde kullanıp hayatımıza olumlu şeyleri dahil edip sonra bunları hayatımızda, e, devamlılığını sürdüremediğimiz için çok mutsuz ve tabii ki hayatı suçlayan insanlara dönüşüyoruz. Bu da bizi tekrar blokaj ve travmalı bir hale alıyor. Halbuki burada bir farkındalık oluşmalı. Dışarıda hiçbir şey aramamalıyız. Her şeyin bizden bize yansıdığının farkında olmalıyız. Çünkü hayatta gördüğümüz, yaşadığımız her şey bize bir tecrübe ve mutlaka olması gerektiği için oluyor. O olduğu için biz de çok daha iyi bir hale geliyoruz zaman içinde. Ve, e, o tecrübeyi edinmeseydik öyle bir insanla zaten bu dünyada o istediğimiz hayalleri yaşayabilecek bir hale hiçbir zaman gelemeyecektik. Kademe kademe hayat bizi aslında çok daha iyisine hazırladığı için sürekli sınıyor.
Anladığım kadarıyla bilinçaltımız bizim hayatımızın temelini oluşturuyor.
Kesinlikle.
Peki kendimiz bilinçaltımızı nasıl yönetebiliriz ve nasıl temiz tutabiliriz?
Bilinçaltımızı bir kere olumlu düşünerek, kesinlikle pozitif düşünmeliyiz, kesinlikle pozitif konuşmalıyız. Çünkü evrene ne sunduğumuz çok önemli, ne talep ettiğimiz çok önemli. Eğer isyan, olumsuzluk, e, negatif sözler söylersek karşılığında bunlarla karşılaşacağız. Ben hep buna şöyle bir örnek veriyorum. Bir dağa çıktık, seni seviyorum diye bağırdığımızda dağ bize seni seviyorum diye yankı yapar. Ama senden nefret ediyorum dediğimizde nefret ediyorum diye kızgınlıkla aynı ses tonuyla bize tekrar geri dönüş yapar. Hayatın karşılığı böyle bir şey. O yüzden hayata ne verdiğimiz çok önemli. O anki düşüncelerimiz, duygumuz ne olursa olsun onu sakinleştirmek, kendimizi dengede tutabilmek çok önemli. Hayatın asıl amacı, hep şunu söylüyorum, evrensel yasalarla uyumlu bir şekilde yaşamayı öğrenmeliyiz. Çünkü, e, hayat bir denge ve ikilikten oluşuyor. Bu dünyadaki varlık amacımız bu. Bu ikiliğin içinde, e, kendi benliğimizde iyi ve kötünün arasında bir seçim yaparak bu hayatta varlık sürdüreceğiz. E, öncelikle nerede durmamız gerektiğini bilmeliyiz. Seçimimizin ne olduğuna karar vermeliyiz. E, ve istediğimiz net olmalı ama o istediğimize de dönüşmeye karar vermeliyiz. İstediğimiz her şey hayatımıza tabii ki dahil olur. Sistemin özelliği bu.
E, bize hiçbir şeyi vermekten çekinmiyor. Fakat e, onu çok doğru kullanmamızı ve onun e, haline dönüşmemizi ve onun çok daha üst seviyelere gelebilecek bir e, bizim için yolculukta e, aslında arkadaş olmasını istiyor. Çünkü e, bizi çok daha üst seviyeye getirmeyecek hiçbir şey hayatta yanımızda kalmayacak. E, hep frekansı düşecek ve bizden uzaklaşacak. E, hayat yolculuğunda sadece tekiz. Zaten hayatta da tekiz. Çünkü varlık aslında tek. Sonsuzluktan geldik, sonsuzluğa gideceğiz. E, bu da e, Allah'ın hepiniz tekrar bana döndürüleceksiniz dediği alana dönüyor. E, hepimiz tabii ki bir sınav alanından geçiyoruz. E, belli frekanslara sahip, madde bedeni deneyimleyen kişileriz. E, ama her şeyden önemlisi hepimiz e, sonsuzluğa, birliğe ulaşacağız. Hepimiz bir olduğumuzun farkında olmalıyız. Her şeyin bize bir ayna olduğunun farkında olmalıyız. Karşımızdaki hiçbir şeyi, hiçbir olayı suçlamamalıyız. Ne varsa e, benim içimdeki bir duygudan bana bir yansıma olduğu ve benim frekansımla uyum, uyumlandığı için hayatıma dahil olduğunun farkında olursam aslında başarılı ve yüksek frekanslı bir hayata sahip olup güzellikleri deneyimleyebiliriz.
Yine izleyicilerimizin merak ettiği bir soruyu soracağım size. Halk arasında dede erik çalmış, torununun dişi kamaşmış derler. Yani eskiden e, atalarımızın yaptıkları, ailelerimizin yaptıkları hatalar ileride bizim karşımıza çıkar mı? Biz etkilenir miyiz?
E, atalarımızın yaptıkları aslında e, şöyle, atalarınız mesela bir e, cinayet işledi, siz de cinayet işleyeceksiniz, böyle bir şey asla yok. Ya da onun sorumluluğunu siz yaşayacaksınız değil. Ama e, şöyle bir örnekle bunu anlatırsam belki herkes çok daha iyi anlayacak. Eskiden e, insanlar e, ilk daha insanlık varken ki şu, şu anda ne kadar hızlı bir şekilde sistemin ilerlediğini görebiliyoruz. Artık teknoloji üst seviyede. Ee, insanlar mesela tuvalete giderken kadınlar yanına bir kadın alır hep şu dönemde. Eskiden de e, mağaralarda yaşayan insanlar, ormanlarda yaşayan insanlar vardı ve yanına mutlaka birini alırdı tuvalete giderken ormana. Mesela biz aynı geleneği aslında farkında olmadan modernleştirerek tekrar deneyimliyoruz. Hiçbir erkek mesela arkadaşını alarak tuvalete gitmez bir restoranda ama kadınlar sürekli böyle bir alışkanlıkla gidiyor. Bu bir içgüdü. İşte biz bu tarz içgüdüleri mesela atalarımızdan alıyoruz ama Ee, tekrarında yaşadığımız, atalarımızın yaşadığı şeyleri tekrar yaşamamızın tek sebebi işte bu rezonans yasası. Yani babamızda sevmediğimiz duygular aslında bizde birebir oluştuğu için ya da annemizde sevmediğimiz duygular aslında onu yargıladığımız için tekrar bizim hayatımızda tekrarlanıyor. Ee, bu da hayatın karma dediğimiz alanına dahil oluyor. Biz eğer burada e, mantıklı olup da işte o uyanan kısma geçersek ve bilinçaltımızı dönüştürüp bunların hepsinin iptalini yaparsak, karmalarımızı da daha çok iyilik yaparak, işte frekansımızı yükselterek, pozitif düşünerek, pozitif davranarak, mutlaka bunun bedelini anda dönüştürerek değiştirebiliriz.
E, ya da bunun bedelini çok ağır bir şekilde sınav olarak yaşayarak, yani bunu bir deneyim olarak yaşadığımızda, hani ağır yaşadığımızda buna sınav diyoruz aslında. E, bu tecrübeleri bu şekilde ağır yaşamamak adına her zaman e, daha kısa bir yoldan gitmeyi tercih edeceksek hep bunu böyle daha iyi bir insan olmaya dönüşmek gerekiyor. Böyle olduğumuzda otomatik olarak karşı tarafa hep iyilik düşündüğümüzde bize de hep iyi şeyler yansıyor. E, yargılama alanlarımız kendi kendini iyileştirmeye başlıyor. Süreç içinde tekrar aynı şeyleri yaşamıyoruz.
Bizlere verilen sürenin sonuna yaklaştık. Son olarak Lifestyle izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Ben çok memnun oldum. Beni e, davet ettiğiniz için özellikle çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok memnun olduk.
E, herkesin sevgiyle yaşamasını ve tabii ki e, yüksek e, güzel deneyimler yaşamasını diliyorum. Bunun için de sürekli olarak e, güzel ve doğru bilgilerle buluşmamıza niyet ediyorum.
Gizem Ünal'la kuantum yaşam koçluğuna dair ve çekim yasasına dair birçok konuyu aydınlattık. Bakalım bir sonraki konuğumuzla neler konuşmuşuz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.